Selamun aleyküm. İlk önce bugün yağmur yağdı. Tokilerde oturuyorum. İsmim Gökhan Tezene. Tezene ailesi olarak biz Tokilerde kalıyoruz. Evimiz komple aktı. Kaç günden beri yağmurlarda akıyor zaten. Genellikle yerin halini görüyorsunuz. Parkeler de ıslak. Geçici tedbirler aldık. Yukarıları görüyorsunuz işte. Kovaları falan görüyorsunuz. Devletimizden Allah razı olsun. Evimizi yaptırdı verdi. Ondan Allah razı olsun da ilgilenmiyorlar kimse bizimle. Belediyemize gidiyoruz. Sosyal yardımlaşmaya, kaymakamlığa durumumuzu anlatıyoruz. Yani farklı davranıyorlar bize. Biz insan değil miyiz bilmiyorum. Anneciğizim burada elektrik hatları var. Kadını bir gün elektrik çarpıp ölecek. İhmalsizlik var yani. Biz onlardan para pul istemiyoruz. Gelsinler yaptıkları yere baksınlar, yukarıdan su alıyor bu ev. Çatır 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 hatlar bak. İnanmıyorsunuzdur belki, elektrik hatları bu kadını mahvedecek. Bugün burada bu kadına elektrik alırsa sorumlusu vebali belediye başkanıdır. Sosyal yardımlaşmadaki insanlardır. Kaymakamlıktır. Yani bu kadının yok parası. Ben de cezaevinden çıktım. Yok paramız. Para çalışsam denetimli serbestliğe gidiyorum. Çalışsam kimseye muhtaç etmem. Kendim yaparım bunların hepsini. Daha bak bak yukarıdan akıyor. Her taraftan akıyor. Biz bu ülkenin evladıyız. Bu ülkeye askerliğimizi de yaptık. Bir şey olsa canla başla bu ülkeyi savunacağımızdan kimsenin de şüphesi olmasın. Ama bu kadıncağıza insaf ya. Let. Korkma anne. Biz kötü bir şey ya. Aha bak. Belki göreceğiniz bilmiyorum. Anlatabiliyor mu bilmiyorum ki. Yağmur damlalarını da göstereyim. İnanın bana. Şarteller atıyor. Atıyor annem.